Hackerlar mailleri kolaylıkla izliyor ve bilgileri elde edebiliyor. Onlar zaman zaman uluslararası konularda tepkilerini ortaya koymak için büyük eylemler de yapıyor. İşte mail takibi konularında önemli açıklamalar.
Dünya kamuoyu onları uluslararası alanda yaptıkları önemli sistem göçertme olaylarıyla tanıdı. Yaptıkları eylemler bazı ilgili ülkelerin devlet yetkilileri tarafından Türk makamlarına bile iletildi. Siber dünyada savaş çok farklı boyutlarda yaşanıyor. Hackerlar eğer isterlerse hackledikleri bir siteyi bir daha hiç geri vermeyebiliyorlar. Buna kendi topraklarına katmak diyorlar. Onların son hedefi Türklerin Ermenilere soykırım uyguladığını iddia eden internet siteleriydi. Görüşmemiz sırasında yirmiden fazla internet sitesini çökerttiler.
Ermeni sitelerini de biz ekledik. Tarihimizi bilen bilir ki e, soykırım diye bir şey yoktur.
Hackerlar sadece internet sitesi çökertmiyorlar. Mailleri kırıp bilgileri ve dosyaları indirebiliyorlar. Zararlı olarak gördükleri gruplarla bu şekilde mücadele ediyorlar.
Mail serverlarındaki e-maillere gelen mailler, giden mailler, bunları takip altına alarak hangi mail nereye gitmiştir? Bir zincir oluşturuluyor. Sizden ona, ondan ona, ondan ona, ondan ona ve geçtiğimiz her noktadaki bilgileri toparladık.
Tehlike büyük. Hackerlar Türkiye'de özellikle gov nokta tr uzantılı internet sitelerine saldırıyorlar. Gov uzantılı yani devlet sitesini çökertmek siber yeraltı dünyasında prestijli iş kabul ediliyor.
Gov nokta T R'leri bizim için vatan toprağıdır. Yani sanal alemin vatan toprağıdır.
Devlet siteleri vatan toprağımızdır diyen görüştüğümüz hackerlar bir konuya dikkat çekiyor. Bu nokta çok ama çok önemli. Hacker internet sitesine girdiğinde o sitenin bilgisayarlarına da girebiliyor. Ne bilgi varsa onu alabiliyor. Türkiye'de e-devlet projesinin hayata geçtiğini düşünelim. Kimlerin eline ne bilgiler geçebilir? Kara şapkalı yani kötü niyetli hackerlar şu anda Türkiye'nin bütün hayati kurumlarına saldırı yapıyorlar. Tıpkı bir Mayıs'ta aralarında kamu güvenlik kurumlarının da bulunduğu bin beş yüz siteyi çökerten sol merkezli hackerların yaptığı ve yine bugün yasa dışı bir sol örgütün sekiz kamu sitesini çökerttiği gibi. Hackerlar internet kullanıcılarını uyarıyor. Masum diye düşündüğümüz programlar ve işletim sistemleri bile arka kapılarla programı üreteni kullanıcısından habersiz bilgilendiriyor. Yani casusluk yapıyor.
Bunlar baktığınızda sisteme zararlı kodların, virüslerin, işte spy programların girmesini engelliyor. Bu amaçla yazılmış gibi gözüküyor. Aslında birçoğu güvenlik maskesi altına saklanarak sizin bilgilerinizi başka platformlara gönderiyor. Programın sahibine bilgileri aktarıyor. Yani bunu sadece chat